Evet, Mars Lojistik takımı ile birlikteyiz. Kaan Eren var yanımızda. Ee, gerçekten müthiş bir maçtı. Yani e, en başından sonuna kadar e, maçı mü- mücadeleyi bırakmayan bir Mars. Decathlon da iyi başladı. Önce biraz siz kendi sahanızı karşıladınız. Sonra öne ikinci yarı inanılmaz baskı yaptınız ama bilmiyorum, ben Emrah'ın yokluğunu açıkçası çok aradım bu maçta. Hani forvet anlamında Can'ı kullanmaya çalıştınız anladığım kadarıyla, Serkan geldi onun yerine de. Ee, hem bir takımı hem bir sezonu hem bir maçı değerlendir lütfen bize.
Aa, öncelikle çekişmeli güzel bir maç oldu. Tabii bizim e, Emrah'ın olmaması e, takımdaki bir düzeni bozdu. E, farklı düzenlerde oynadık. E, böyle olunca tabii bir takım dinamikler de değişti. Ama gene mücadelemizi verdik. E, ilk defa katıldığımız bir sene. Ben ne kadar bu turnuvanın e, tecrübesinde de olsam sonuçta oyuncular ve arkadaşlar ilk defa katılıyor. Bu turnuvanın tecrübesini daha yeni yaşıyorlar. Ee, örneğin işte e, Emrah'ın geçen maç e, yaptığı hareketin bedelinin nelere mal olabileceği, sonraki maç yarı final maçına çıkıyorsun, eksik çıkıyorsun gibi şeylerin bir daha tekrarlanmaması yönünde bilinçleniyor, tecrübeleniyor arkadaşlarımız. Ee, tabii e, turnuvaya ilk defa katıldığımız halde bir renk kattığımızı düşünüyorum.
Kesinlikle öyle.
Ee, iyi futbol oynadığımızı düşünüyorum turnuva genelinde. Ee, bugün de gerçi istediğimiz futbolu tam oynayamadık ama rakibi de mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum. Ee, başarılar diliyorum finalle kalan iki takıma da. Organizasyona da teşekkür ediyoruz.
Peki biz de hem bu kadar taraftarı bir araya getirdiğiniz için, gerçekten Mars'ı destekleyen müthiş taraftar vardı. Meşaleler yanında, davullar çalındı. Ee, hem bu taraftar için size teşekkür ediyoruz. Hem de gerçekten ilk sezonunuzda inanılmaz renk kattınız. İlk sezonda şampiyon adaylar arasına girdiniz. Bu ayrı bir başarı.
Evet.
Hem tebrik ediyoruz. Fair play bu zamana kadar. Yani Emrah'la da maç öncesi de konuştuk. O da ben hani onu yapmamalıydım diyor. O da hatasının farkında. İşte dediğiniz gibi hepsi bir tecrübe.
Evet.
Ee, umarım güzel bir sezon geçirmişsinizdir. Sakatlıksız, keyifli. Fatih'in sakatlığı var. En büyük en büyük şanssızlık o oldu.
Evet. Yani şanssızlıklar da tabii pek çok peşimizi bırakmadı.
Evet.
Fatih'in e, sakatlığı, işte e, bir iki arkadaş da aslında onlar da e, farklı durumlar oldu. Oynatamadık.
Evet.
Operasyonlar geçirdiler. E, bakalım e, bir dahaki sefere daha iyi bir e, Mars ve daha tecrübeli bir Mars'la inşallah yine tekrar başlarız.
Peki, tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.